Her ayın yirmi üçünde geleneksel hale getirdiğimiz çiğ köfte ve meşk gecemizi bu ayda Mart ayı çiğ köfte gecemize de hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Biz Afrin Operasyonu veya Zeytin Dalı Operasyonu'nun başladığı yirmi Ocak iki bin on sekizden bu yana dernek olarak bir karar aldık. Ordumuz savaşırken, askerimiz, polisimiz savaşırken bizler de onların yanında olduğumuzu, manevi olarak onları desteklediğimizi hissettirmek, o tavrı, o duruşu göstermek adına meşk olan programımızı kaldırdık, durdurduk diyelim, kaldırmadık da durdurduk. Sadece ordumuzun bu harekatı, bu süreç devam ettikçe biz her ay burada onlara dua edeceğiz, Kur'an okuyacağız, mevlüt okuyacağız. Bu tarz program yapma kararı aldık. Bu inşallah.